Hayırlı sabahlar. Malum bu süreçte en çok kullanılan suçlamalardan birisi <clears throat> teröristlik, terör örgütü üyeliği ve yine buna paralel, bununla bağlantılı şekilde terör örgütü propagandası. Bu ithamla yargılanan çok insan var, mahkum edilen çok insan var. Ama diğer taraftan bu süreçte bile hukukun gereği e, olarak gayet hakkaniyete uygun verilen kararlar da var. Bunlardan birini paylaşacağım bugün. Şimdi kararda deniyor ki Terörle Mücadele Kanunu'nun yedi ikinci maddesi terör örgütünün cebir, şiddet veya tehdit içeren yöntemlerini meşru gösterecek veya övecek ya da bu yöntemlere başvurmayı teşvik edecek şekilde propagandasını yapan kişi bir yıldan beş yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır şeklindedir. Türk Dil Kurumu Sözlüğü'nde propaganda, bir öğreti, düşünce veya inancı başkalarına tanıtmak, benimsetmek ve yaymak amacıyla söz, yazı ve benzeri yollarla gerçekleştirilen çalışma, yaymaca şeklinde tanımlanmıştır. Terörle Mücadele Kanunu'nun yediye ikinci maddesi kapsamında terör örgütünün propagandasını yapma suçunun oluşabilmesi için terör örgütü ile ilgili bir öğreti, düşünce veya inancın başkalarına tanıtılması, benimsetilmesi ya da yayılması amacıyla terör örgütünün cebir, şiddet ve tehdit içeren yöntemlerinin meşru gösterilmesi veya bu yöntemlerin övülmesi ya da bu yöntemlere başvurmanın teşvik edilmesi gerekmektedir. Terör örgütünün cebir, şiddet ve tehdit içeren yöntemlerinin meşru gösterilmesi veya bu yöntemlerin övülmesi ya da bu yöntemlere başvurmanın teşvik edilmesi gerekmektedir. Bu durumda failin eylemini oluşturan yazı, konuşma, video açıklama veya sözlerle verilen mesajın şiddete çağrı, tahrik ve teşvik edici ya da silahlı direnişe ve isyana davet şeklinde veya insanda saldırgan duygular oluşturacak biçimde bir nefret meydana getirerek şiddetin doğmasına uygun bir ortamı kışkırtacak nefret söylemi olup olmadığı değerlendirilmeli, doğrudan veya dolaylı şiddete çağrı var ise sanığın kimliği, konumu, konuşulan yer ve zamanı gibi açık ve yakın tehlike testi bakımından analize tabi tutulmalıdır.
Evet, yani kriterler, ölçüler çok önemli. Ee, şiddete çağrı, tahrik ve teşvik var mı? Silahlı direnişe ve isyana davet var mı? İnsanda saldırgan duygular oluşturacak biçimde bir nefret meydana getirerek şiddetin doğmasına uygun bir ortamı kışkırtacak nefret söylemi midir? Bu yapılanlar, söylenenler, yazılanlar, çizilenler. Bunun değerlendirilmesi lazım. Eğer bunlar varsa terör örgütü propagandası suçu oluşur. Halbuki birçok davada, birçok e, iddiada bunların hiçbiri olmadığı halde maalesef mahkemeler çok kolay yoldan bu süreçte mahkumiyet kararları verebiliyorlar ama işte vermeyenler de var. İşte onlardan birisi bu. Bir de bu bahsetmiş olduğu sonuçların doğmasına ilaveten sanığın kimliğinin analize tabi tutulması lazım. Konumu, konuşulan yer ve zaman bakımından ve açık ve yakın tehlike testi açısından. Çok ince kriterler bunlar, çok önemli kriterler. Bir insanı durduk yere teröristlikle veya terör propagandasıyla suçlamak o kadar kolay olmamalı. Çünkü çok ağır bir suç bu ve bunun yaptırımı da var tabii ki. Dolayısıyla her önüne geleni terörle, teröristlikle, terör örgütü üyeliğiyle, terör örgütü propagandasıyla suçlamak hukukun temel kriterleri açısından asla doğru değil, kabul edilemez. Mahkemeler özellikle bu konularda kılı kırk yaran bir titizlikle ellerindeki dosyaları incelemeli ve ona göre karar vermeli. Ve diyor ki propaganda suçunun oluşabilmesi için terör örgütü ile ilgili bir öğreti, düşünce veya inancı başkalarına tanıtma, benimsetme ya da yayma amacıyla yapılmasının yanında bir öğreti, düşünce ve inancı başkalarına tanıtma, benimseme ya da yayma amacıyla yapılmasının yanında terör örgütünün cebir, şiddet ve tehdit içeren yöntemlerini meşru gösteren veya öven ya da bu yöntemlere başvurmayı teşvik edecek nitelikte yapılması gerekmektedir. Şimdi bu gerekçeler işte Yargıtay içtihatları, A İ H M içtihatları, hep referanslar, kaynaklar gösterilerek yapılmış tespitler ve gerekçeli kararda bu referanslarla birlikte kayda geçirilmiş hususlar. Onun için bu bir örnek karardır ve benzer davaların görüldüğü bütün mahkemelerde dikkate alınması gereken çok titiz bir yaklaşımı ifade ediyor. Peki bu karar hangi davada alındı? Onun da bilgisini verelim. Bu kararı aktardığımız bir kısmını, bazı ifadelerini aktardığımız bu karar Yayınlarımız arasında çıkan Üç Dal Papatya kitabı için İstanbul otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan bir davada dava iki bin on sekize otuz esas, iki bin on sekize yüz altmış altı karar nolu ve yedi Eylül iki bin on sekiz tarihli beraat kararında geçiyor bu ifadeler. İstanbul otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nin. Ve bu karar savcılığın itirazıyla götürüldüğü İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi üçüncü Ceza Dairesi'nin istinaf iki bin on sekize iki bin dokuz esas, iki bin on dokuza bin yüz doksan beş karar nolu ve on Aralık iki bin on dokuz tarihli kararıyla onandı ve kesinleşti. Onun için bu davaların görüldüğü mahkemeler, benzer davaların görüldüğü mahkemeler için önemli bir referanstır, bir örnek karardır. Bunu bir kez daha bu vesileyle gündeme getirmiş ve hatırlatmış olalım ve temenni edelim ki bu şartların oluşmadığı dosyalarda, davalarda iş daha uzatılmadan beraatle neticelendirilerek, e, o dosya kapatılsın ve yeni yeni ayıplara imza atılmasın. Dileğimiz, çağrımız budur diyerek yayınımızı tamamlayalım ve bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.